E, Belen ilçesi İssume konutlarındayız. altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinden sonra bölgemizde birçok noktada moloz yığınları var. Bu e, moloz yığınları belli alanlarda e, toplanma merkezi olarak belli alanlar seçiliyor ama bugün de e, daha evvel cezaevi Akkent, İskenderun sınırlarında olmuştuk. Bugün de İssume konutlarının altında e, tiftik villaları diye bildirilen bu bölgede insanların fazlaca yaşadığı bu bölgedeyiz. Yani gerçekten insanlar ciddi anlamda sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalacaklardır. Bu demirler, bu moloz yığınları, e, bu demirlerin asbestli olması noktasında sağlık sorunlarına sebep verecektir. O yüzden bunun sulanması ve doğru bertaraf edilmesi konusunda yetkilileri göreve davet ediyoruz. Çünkü bu şekilde açık alanda e, depremden sonra biliyorsunuz ki az hasar alan bölgeler, bakın buralarda İssume'de insanlar yaşam sürdürüyorlar. Dolayısıyla rahatsız olmaları çok normal. E, lütfen e, ilgililerden, kaymakamlıklardan, e, valiliğimizden, e, AFAD koordinasyon merkezlerinden bu bölgeye daha ciddi bir şekilde sağlıklı bir planlamanın yapılması hususunda kendilerinden e, kendilerini de göreve davet ediyoruz. Çünkü bunlar bu şekilde çok yanlış ve vatandaş gerçekten e, sıkıntılı. Bunun yağmur sularıyla birleşmesi neticesinde daha büyük sıkıntılar meydana gelecek. Yani bugün yağmur yağmıyor ama iklim değişikliği bize gösterdi ki bugün hava çok sıcak, kurak, yarın yağmur yağabiliyor. Dolayısıyla burada bağ bahçe var, tarım alanı var, insanlar yerleşim alanları var. Dolayısıyla bu e, molozların suyla birlikte bütünleşmesi e, ciddi sıkıntıya sebep olur. Yetkilileri buradan göreve davet ediyoruz.